Herkese selamlar. Rockstar Games GTA Online için beklenen Aralık güncellemesini yayınladı. Agents of Sabotage adlı bu güncelleme 10 Aralık 2024 itibariyle şu anda indirilebilir durumda. Bu güncellemede eski bir ajan ve bir denizaltıcı ile birlikte askeri sırları çalarak büyük bir işletmeyi çökertiyoruz. Güncelleme ile birlikte oyuna yeni bir işletme geliyor. Adı Garment Factory ve Mazebank üzerinden bu işletmeyi satın alabiliyoruz. Bu işletme aynı zamanda tüm görevlerin de merkezi haline gelebiliyor. Bunlara ek olarak MK2 silah atölyesi, kişisel araç depolama alanı ve pasif gelir kasası gibi birçok özellik de oyuna yeni eklenen bu işletmede bizlere sunuluyor. Oyundaki en kullanışlı zırhlı araçlardan biri olan Terrobyte da yeni yükseltmelerle bu güncellemede karşımıza çıkıyor. Araç yeni gelen iş yeri Garment Factory'nin içinde saklanabiliyor ve yeni gelen özel modifikasyonlarla da geliştirilebiliyor. Bu güncelleme ile birlikte de tabii ki yeni araçlar da geldi. Agents of Sabotage güncellemesiyle Banshee GTS, Jester RR ve bazı yeni polis araçları da oyuna eklendi. Ve son olarak da oyuna yapması gayet aksiyonlu ve keyifli olan 4 farklı heist görevi eklendi. Tüm bunlardan birazdan videoda bahsediyor olacağım. Gelin kısaca özetlediğim bu güncellemeye bir de yakından bakalım. İlk olarak yeni işletme hakkında biraz detaylı bilgi vermek istiyorum. Bu işletme ile birlikte ilginç ve işinize yarayabilecek bazı özelliklere erişim sağlayabiliyoruz. Bunlardan biraz sonra size bahsedeceğim, gerçekten heyecan verici özellikler var. İşletmemiz bir kıyafet fabrikası. Ancak her GTA işletmesinde olduğu gibi arka planda çok daha farklı işler çevriliyor tabii ki de. Bu işletme GTA 5'in hikaye modunda oynadıysanız çok tanıdık gelecek bir yer. Hikaye modunda Lester ve Michael bu işletmeyi yakıyordu oyunun sonlarına doğru. Şimdi ise Lester burayı bize satıyor. Hatta satın aldıktan sonra da Lester bize bir mesaj gönderiyor bununla ilgili. Bu işletmenin fiyatı ise 2.4 milyon dolar. Bunu isterseniz telefonunuzda Mazebank uygulaması üzerinden, isterseniz de haritadaki konuma gidip Mazebank tabelasından satın alabiliyorsunuz. Oyundaki diğer işletmelere kıyasla biraz pahalı ancak içerisinde herhangi bir upgrade yapmanıza gerek olmadığı için bu fiyat makul görülmüş pek çok insan tarafından. Belki gelecek ufak güncellemelerde farklı şeyler görebiliriz ancak şu anda durum bu şekilde. İşletmeyi satın aldıktan sonra içeri girerseniz Pavel ve Jodi, yani Pavel denizaltıcı, Jodi ise eski bir FIB ajanı oluyor. Bu karakterlerimizin olduğu bir animasyon izliyorsunuz. Sizlere işletmeyi ve bu yerin amacını açıklıyorlar. Animasyondan sonra ise direkt olarak herhangi bir setup görevi yapmanıza gerek olmadan işletmenizi gezmeye, keşfetmeye başlayabiliyorsunuz. En yukarıdan başlayıp en alt kata doğru burayı sizlere tanıtayım hızlıca. Buradaki merdivenlerden çıktığımızda çatıya erişim sağlayabildiğimiz bir kapıyla karşılaşıyoruz. Çatıya çıkıp dolaşabiliyoruz ve şu tarafta şehir manzarası olan birkaç sandalye var. Arkadaşlarınızla burada GTA 5'in 13 senelik serüvenini yad edebilirsiniz. Özellikle gün batımında çok daha güzel oluyor manzara. Tekrar içeri girecek olursak en üst katımızda birkaç kişisel odamız mevcut. Bir tanesi yatak odası, diğerinde ise bir kanepemiz ve pasif gelir kasamız mevcut. Ancak bu kasadan gelir beklentiniz çok fazla olmasın. Hatta direkt olmasın. Çünkü her 48 dakikada 1500-2000 dolar arası kazandırıyor. Bir önceki videomda bahsettiğim nightclub işletmesinin yanında bir hiç diyebiliriz yani. Her 48 dakikada 50.000 dolar pasif gelir sağlayan nightclub hakkındaki videomu izlemek isterseniz de sağ üstten ya da açıklamadaki linkten o videoya da ulaşabilirsiniz. Yani şu an bahsettiğim bu Garment Factory işletmesi ne yazık ki para kazanmak için iyi bir işletme değil.
Bunu da yine videonun ilerleyen kısmında size açıklıyor olacağım. Bir alt kata inelim. Burayı iç dizayn olarak kısaca özetlemek gerekirse buradan MK2 silahlarınıza modifikasyon yapabileceğiniz bir alanınız, radyoyu değiştirmek için bir multimedya ekranınız ve atıştırmalıklarınızı fullemek isterseniz de burada bir sehpamız mevcut. Diğer tarafta ise Jodi adlı arkadaşımız duruyor. Hemen yanında pembe, narlı, çilekli ve kivili bir içeceğimiz var. Bunu içince geçici bir süreliğine güç kazanıyorsunuz ve burada bir de bira dolabımız var. Bilgisayar ekranına geçecek olursak bilgisayar üzerinden yapabileceğiniz görevlere buradan erişebiliyorsunuz. Şu anda yalnızca 4 farklı görev var. Üzerlerine tıkladığınızda ise görevi tamamlamak için yapmanız gereken diğer küçük görevlerin listesini görebiliyorsunuz. Bu görevlerin açıklamasını da birazdan yapıyor olacağım. Görebileceğiniz üzere bilgisayar ekranı hakkında bahsedilecek çok fazla detay yok. Yalnızca buradan heistleri başlatıyorsunuz. Onun dışında herhangi bir upgrade ya da bir stok yenileme gibi bir şey söz konusu değil. Bilgisayarımızdan kalkıp arkamızı döndüğümüzde ise burada terrobyte garajımızı görüyoruz. Şu an henüz Terrobyte'ımı bu garaja getiremedim. Ancak buraya da detaylıca birazdan değiniyor olacağım. Burada gördüğünüz üzere bir asansörümüz var ve bu asansörden indiğinizde bodrum katında 10 araçlık bir garajda bizi karşılıyor. Ve bu garajda ise bu işletmenin en can alıcı özelliklerinden bir tanesine erişim sağlıyoruz. O da fast travel imkanı sağlayan yeraltı yolculuğu seçeneği. Bu kapıya geldiğimizde haritanın belli yerlerindeki lokasyonlara tamamen ücretsiz bir şekilde ışınlanabiliyoruz. Gittiğimiz yerlerde ya metro istasyonlarının içinde doğuyoruz ya da yer altına inen başka sığınak gibi bir kapının dışında doğuyoruz. Ben bu özelliği epey beğendim. Haritada hızlıca hareket etmek istediğiniz zamanlar için çok güzel ve yaratıcı bir özellik bence. Aynı şekilde metro istasyonundan Garment Factory'ye de dönüş sağlayabiliyorsunuz. Ama bir metro istasyonundan başka bir metro istasyonuna hala gidemiyorsunuz. Yalnızca Garment Factory'ye veya Garment Factory'den başka bir konuma ışınlanabiliyorsunuz. Şahsen ben her zaman neden çalışan bir metro ya da bir raylı sistem olmadığını sorguluyordum. Bu güncellemeyle hala var diyemeyiz ama var gibi olmuş en azından diyebiliriz. Yine de güzel bir özellik. Yeni işletme ile ilgili bir diğer güzel özellik de bilgisayar ekranında eriştiğiniz içeriklere telefonunuzdan da erişebiliyor olmanız. Yani bu ekrana erişmek için illaki işletmeye gitmenizi gerektiren bir durum olmuyor. Burada görebileceğiniz üzere 4 farklı heist var ve fark ettiyseniz bir heist'in üzerinde kırmızı bir şekilde Priority File yazıyor. Bu onun öncelikli olduğu anlamına geliyor ve normalde hepsi 150 bin dolar getiri sağlıyorken o 300 bin dolar kazandırıyor. Bu arada bunlar oyun içinde file yani dosya olarak geçiyorlar ve buradan bir dosyayı seçtiğinizde o dosyanın görevlerini bitirmeden diğer dosyalara geçemiyorsunuz. Öncelikli olan görevi haftada yalnızca bir kere yapabiliyorsunuz. Ancak onun dışındaki 3 görevi de istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Bir heist'i bitirdikten sonra 5 dakikalık bir bekleme süresi oluyor. Ancak o süre dolarken siz diğer heist'leri de tamamlayabilirsiniz. Burada ek bir detay olarak şunu da söylemeliyim. Her bir heist için 3 farklı setup görevi ve bir final görevi var. Bunun yanı sıra final görevlerinde 3 adet de objektif oluyor. Eğer bu objektifleri de yaparsanız oyun size bonus 50 bin dolar daha veriyor. Zaten eğer az çok deneyimliyseniz her bir heist'i yapmanız muhtemelen 30 dakika kadar sürecektir. Tüm bu heist'leri telefondan başlatabildiğiniz için heist'lerin görevlerini yapmadan önce de aslında garajınızdaki yeraltı tünellerini kullanarak haritanın bir ucundan diğer ucuna hızlıca geçiş yapabilirsiniz ve oradan görevlerinizi başlatabilirsiniz. Bu heist'ler hakkında da detaylı bir video yapma fikri aklımda var.
Terrobyte'a tekrar dönecek olursak, Terrobyte'ınızı Garment Factory garajına getirdikten sonra binerseniz burada Bureau Tech kategorisinin olduğunu göreceksiniz. Burada ilk olarak Collectible Scanner'dan bahsedeyim. Bunu satın alırsanız Terrobyte'ınız sürekli etrafta collectible bir item var mı diye tarıyor ve eğer bir şey bulursa bunu haritada size gösteriyor. Ancak bu kesinlikle bu fiyata değen bir eklenti değil. Tamamen keyfine eklenmiş bir eklenti ve tüm collectible'ları toplasanız bile bu size büyük bir getiri sağlamıyor. Bunu niye bu kadar pahalı yapmışlar açıkçası ben bunu hiç anlamadım. O yüzden bunu almanıza gerek olduğunu hiç düşünmüyorum. Silent Running özelliğini alırsanız da Terrobyte'ı kullanırken artık eskiden olduğu gibi haritada gözükmüyorsunuz. Missile Lock-on Jammer ise güdümlü roketlerin size kilitlenmesini engelliyor. Bu özellik videonun başında da bahsettiğim gibi 50 farklı araca daha geldi. Bunun da listesini videonun ilerleyen kısmında paylaşıyor olacağım. Ve de bence en işe yarayacak olan özellik Master Control Terminal. Bunu satın alırsanız Terrobyte'ınızdan bütün iş yerlerinizi yönetebiliyor olacaksınız tek bir ekran üzerinden. Aslında aynı sistem Arcade'de de vardı ve ben daha geçenlerde Arcade satın aldım Master Control Terminal'i ekleyebilmek için ve yaklaşık 2,5-3 milyona yakın para harcadım bunun için ama şu an Terrobyte'da 500 bin dolara bunu satın alabiliyorsunuz. Şimdi gelelim yeni araçlar kısmına. Videonun başında da bahsettiğim gibi Banshee GTS, Jester RR ve bazı yeni polis araçları oyuna eklendi. Bunların yanı sıra 15 Aralık'a kadar oyuna girip bedava olarak alabileceğiniz bir polis teknesi de var. Bu polis teknesinin bedava olması sanırım topluluk eventi ile ilgiliydi. Rockstar oyunculardan heist yaparak 20 trilyon dolar kazanma gibi bir etkinlik düzenlemişti. Bildiğim kadarıyla 20 trilyon dolara ulaşılamadı ancak yine de eğer Kasım ayı süresince bir heist finali oynadıysanız, hatta belki oynamadıysanız bile bu polis teknesini de ücretsiz bir şekilde alabiliyorsunuz. Çünkü ben hiç bir heist yapmadım ama yine de ücretsiz bir şekilde alabildim. Yeni gelen araçlara ek olarak yine videonun başında bahsettiğim ve az önce Terrobyte için de geldiğini söylediğim Missile Lock On Jammer özelliğinin geldiği araçların tablosunu şu anda ekranda görebilirsiniz. Tabloda araçları üreticilerine göre A'dan Z'ye sıraladım. Artık tüm bu araçlara güdümlü roketlerin kilitlenmesini engelleyen eklentiyi takabiliyorsunuz. Bununla birlikte de bu yeni gelen güncellemeyi sizlere detaylıca aktarabildiğime inanıyorum. Bu güncellemenin bir de ikinci partı olduğunu söylüyorlar ve ikinci partında da bir havalimanı satın alabiliyoruz. Bu haritanın üst taraflarında yer alan ufak bir havalimanı. Orada hem single player'da hem de online'da pek çok yan görev ve ana görev yaptığımız Mackenzie Havalimanı. Bu gibi söylentiler de mevcut ancak henüz kesin bir şey olmadığı için bunlar hakkında bir detay vermek istemedim. Yalnızca sizlere de böyle bir söylentinin dolaştığını söylemek istedim. Umarım video faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.